Masal başlıyor. bir sıfır. Kendi masana attığın için Erva masal sayı aldı. Masal bir servis daha atacak.
Ben bana bana.
bir bir Erva servis atacak. iki bir Erva servis atacak. Masal önde. iki iki Masal servis atacak. Masal. üç iki Er, Masal sen servis atıyorsun. Erva önde. üç üç Erva servis atıyor. dört üç Erva servis atıyor ve önde. Masal servis atıyor. Erva beş üç önde. beş dört Masal servis atıyor. Erva önde. Ee, beş beş Erva servis atıyor.
Hocam masaya temas yok.
Evet. Masaya ters raketsiz elin temas ederse sayı karşıya geçer. Zaten dışarıya attı. Ee, Erva servis atıyor. Masal altı beş önde.
Ben servis atıyorum.
Erva atıyor. Son servis. Ee, Masal yedi beş önde. Masal servis atıyor. sekiz beş Masal servis atıyor. Masal önde. sekiz altı Erva servis atıyor.
Sekiz
sekiz yedi Masal önde, Erva servis atıyor. dokuz yedi Masal önde, Masal servis atıyor.
Benim.
Evet, Masal servis atıyor. dokuz sekiz Masal önde.
Bir dakika hocam, şimdi.
Evet, onu al.
Nerede o?
dokuz dokuz Erva servis atıyor. Masal için set sayısı on dokuz. Masal son servis. Let tekrar atıyoruz. Fileye değdiği için.
Hocam son servis.
Son servis.
Let.
Let tekrarlıyoruz şu an ona dokuz. on on birer servis atıyorsunuz. Erva atıyor.
on iki uzadı değil mi hocam?
Evet, on ikiyi uzadı. İkiniz de gerçekten harikasınız. Masal için set sayısı Masal servis atıyor. on bir on. İlk seti Masal kazandı. on iki on. Saha değiştiriyoruz. Bir set daha.
Kim başlıyor?
Şimdi sen başlıyorsun Erva. sıfır sıfır başla. Güzel. Erva bir sıfır önde. Erva atıyor servisi. bir bir Masal atıyor servisi. Elinde kalsın.
Hocam, hocam.
Let tekrar atıyorsun Masal. bir bir.
Hocam, hocam.
Masal servis atıyor. Erva iki bir önde. iki iki Erva servis atıyor. Sen de var. üç iki Masal önde. Erva servis atıyor. dört iki Masal servis atıyor. Erva önde. Erva dört iki oldun sen. beş iki oldun. Masal servis atıyor. Let tekrar atıyorsun onu. altı iki Erva servis atıyor. Acele etmeyin. altı üç Erva servis atıyor. Aferin. İkiniz de çok iyisiniz. yedi üç Masal servis atıyor. Erva önde. Evet. Masaya dokunduğun için sayı karşı tarafın. dört yedi. Son servis. sekiz dört Masal servis atıyor. Çok iyi. Olsun. Çok iyi.
Ben de mi hocam?
Ee, evet. Ee, senin son servisin.
Yok, son servisim ben.
Kim, kim atmıştı?
Ben attım en son son servisinde Erva atıyordu hocam.
Yine sen atacaksın. Bir tane daha atacaksın sen.
Hocam kaç kaç?
dokuz dört.
Değil.
on dört. Senin için set sayısı. Alırsan setler bir bir olur.
Hocam.
Sağ değiştir, sayı geçiyor. Evet. Şu an setler bir bir, son set. Kim alırsa o kazanıyor. Acele etmeyin. Çok iyi oynuyorsunuz. Acele etmeyin. Baş, şey, Masal başlıyor bu sefer. sıfır sıfır başla. bir sıfır Erva önde. Masal atıyor. iki sıfır Erva atıyor. Sakin. Çok güzel. iki bir Erva atıyor. Erva iki bir önde.
Bana ver.
Tekrar tekrar let. Elini masaya koyduğun için maalesef yine sayı Masal'ın iki iki oldu.
İki iki.
Şimdi Masal atıyor. üç iki Masal önde, Masal atıyor. Özellikle raketsiz elin masaya değemez. üç iki idi herhalde, üç üç oldu.
Ben eşittim. Eşitiz.
Tamam, üç üç. üç üç.
Başlıyorum hocam.
Aa, Erva sen atıyorsun. Ee, dört üç öndesin. beş üç Masal sen atıyorsun. Erva önde.
Beş.
Masal atıyor.
Elim gitti.
Masal dört, Erva beş. altı dört Erva servis atıyor.
Ee,
altı beş Erva'nın son servisi. yedi beş Masal atıyor. Erva önde. Let tekrar atıyoruz. Acele etmiyoruz. Çok güzel. Masal altı, Erva yedi, Masal'ın son servisi.
hocam sekizdi az önce.
Masal'ın son servisi. yedi yedi Erva atıyor. Sakin olan kazanacak. Çok iyi gidiyorsunuz. Biraz daha dikkatli. Erva'nın son servisi sekiz yedi Erva önde. Çok güzel. sekiz sekiz. Ralliler harika.
Hocam ben de mi?
Masalda sekiz sekiz. Her sayı önemli, ona göre oynayın. Çok güzel. Masal önde şu an dokuz sekiz.
Çok iyi. dokuz dokuz Erva atıyor. Masal için e, maç sayısı, evet sayı senin.
Hocam bir daha On.
ona dokuz. Son sayı. Son. Çok güzel. on on uzadı. Birer servis atıyorsunuz. Önce Erva atıyor. on on. Erva e, masal için maç sayısı on bir on. Çok güzel.
Hocam değmeden vurdu.
Ama masanın üstünde olmadığı için sayı maalesef Erva'nın.
Ben
Hayır.
Hocam ama değmedi.
on bir on bir. Evet ama masa üzerinde değildi.
Değmedi ya.
Dışında olduğu için on bir on bir. Şimdi masalın servisi.
Hocam tekrar uzadı değil mi?
Evet, birer servis daha atacak.
On üç hocam.
Şimdi Erva atıyor.
Hocam masa kırıktı.
Bir bakayım, kırıksa sayı tekrar.
Değil hocam.
Bir bakayım.
Hocam şey şurası demeyin, top bir ses geldi.
Bence de öyle geldi ama kırık olup olmadığını. Yok maalesef. Şimdi maç sayısı on iki on bir.
Ben on iki on bir.
Çok güzel. Tekrar uzadı. Masal atıyor on iki on iki. on dörde uzadı. Masal için maç sayısı Erva servis atıyor. on üç on iki. Masal kazandı ama ikinizi de alkışlıyorum. Çok iyiydi. Aferin. Güzel. Şimdi ben de maç yapalım.
İki bir kazandık.